Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ne oldu, neye takıldın?
Ya iki kaynak birbirinden farklı anlatmıştı. Onu sen nereden anladın bir şeye takıldım?
Bir şeye takılsan ya da bir soruyu çözemesen parmağınla boynunu kaşıyorsun.
Ay yok canım. Aa, yapıyor muyum gerçekten? Sen beni mi izliyorsun?
Çalışıyorsun diye bir şey demiyorum, susuyorum. Ama kalbim susmuyor. Yani bir Galata Kulesi olmasam da ben de gözlerimle seviyorum, ne yapayım?
İyi tamam, dağıtma dikkatimi. Hadi kalkalım artık.
E, bir çay daha içmez miyiz?
Alper kafenin bütün çayını biz içtik zaten, hadi.
Kahve?
Pardon, hesabı alabilir miyiz biz?
Kalkacağız yani, sen ısrarcısın.
Ben bizimkilere haber vermedim, beklerler beni.
Bir dakika. Senden sadece bir dakika istiyorum.
Ne oluyor?
Otuz saniye.
Evet, tamam.
Hemen geliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Elinize sağlık.
Tamam.
Hadi gidebiliriz.
Ne o?
Bir şey değil ya, tamam. Bu bir şey değil. Ya bir şey değil.
Alper ne oluyor ya lütfen. Ay Alper.
Çok güzel. Biliyorum. Ama senin sana ihtiyacın yok. O yüzden bu bende kalacak.
Çok güzel.
Sen güzelsin.
Hadi çabuk.
Tamam, tamam, tamam.
Of.
Bıraksaydım ben seni taksiye.
Şimdi.